Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Sizlere bugün sübyan büyüsünü anlatacağım. Üzerinizde eğer ki geçmişten gelen sübyan büyüsü varsa bu büyünün bozulması için yapılacak olan işlemi gösteriyorum. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu işlemi yaptıktan sonra yirmi yirmi beş gün içinde sübyan büyüsü üzerinizden kalkacaktır. Bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Önce bakımınızı yapalım. Belki daha farklı büyüler muskalar da çıkabilir. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz kardeşlerim. Merhaba kardeşlerim. Bugünkü yapacağımız işlem sevmediğiniz birinin sizden uzaklaşması için yapılacak olan bir işlem. Şimdi burada yazdığımız yere, nokta nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz ikinizin. Birincisi senin, ikincisi senin kardeşim. Bu da kız arkadaşım. İkinizin işlemini de yazıyorum. Dediğim gibi bir hafta on günlük süreçte bana tekrar gelirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz arkadaşlar. Oradan yazan herkese ücretsiz bakım yapıyoruz. Bilginiz olsun.